Merhaba, İki Lokma Arası Sohbet programında bugün C vitaminini konuşuyoruz.
Evet, kış kapıda Didem Hocam. Herkes bağışıklık için portakal suyu sıkıyor, mandalina suyu sıkıyor, ıspanak yiyor ama kimse şunu bilmiyor ki vitaminin yarısı daha mutfaktayken kayboluyor.
Kesinlikle C vitamini o kadar hassas ki ısı, ışık, oksijen, metal bunların hepsi birer düşman.
Örneğin ıspanak. Dışarıda restoranlarda yediğimiz ıspanaklar neden daha canlı ya da neden daha koyu yeşil renkte?
Evet, ıspanak yemeyenin bile dışarıda canı ıspanak çekiyor o yeşilliği görünce. Çünkü pişirme sırasında içerisine soda ya da karbonat ekleniyor. Soda veya karbonat klorofili parlaklaştırıyor ama C vitamini tamamen yok ediyor.
Peki biz şöyle bir şey yapıyoruz. Ispanağı buzluğa atmadan önce suyunu sıkıyoruz ya.
İşte C vitamini o suda kalıyor, geriye ise sadece bir posa.
Hani başta söylemiştik ya portakal ya da mandalina sularındaki vitamin kayıplarını. Peki bu neden oluyor? Metal sıkacaklar C vitaminini öldürüyor mu?
Evet, metal yüzey oksidasyonu hızlandırıyor, C vitaminini aktif olmayan forma dönüştürüyor. En iyisi cam, seramik ya da kaliteli çelik kullanmak.
Evet, şimdi izleyiciler bu sorunun cevabını çok merak ediyordur eminim. Peki biz bu kaybolan vitaminleri nasıl koruyabiliriz?
Bunun için en güzel yol kısa süre pişirmek, az su kullanmak ve sebze ve meyveleri ince ince doğramadan müdahale etmek. Eğer suyu sıkılıyorsa da en fazla on on beş dakika kadar bekletmek.
Tabii ki biz diyetisyenler meyvelerin suyunu sıkıp tüketmenizi değil de posasıyla beraber kendisini yemenizi tavsiye ediyoruz.
Unutmayalım ki ne yediğimiz değil sadece, nasıl hazırlayıp pişirdiğimiz de bağışıklığımızı etkiliyor.
Her şeyden yiyin ama doğru şekilde ve doğru miktarda yiyin.